Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma da videoma da hoş geldiniz. Bugün tatile gidiyoruz. Hazır bayram tatiliyken, bizim yıl dönümümüze çok az kalmışken dedik ki birlikte tatile gidelim. Şimdi çıkacağız. Çanakkale'ye gidiyoruz tatile. Ama dedik ki neden Bursa'ya kadar motorla gitmeyelim? Çünkü motorla hiç uzun yol yapmadık ve bizim için keyifli olabileceğini düşünüyorum ama biz hava durumunu pek hesaba katmamışız. Hava birazcık yağmur ihtimali yüksek olan bir hava. Umarım yağmur yağmaz diye düşünüyorum. Şu an saat 7'yi 10 geçiyor. Şimdi çıkacağız. Yalova üzerinden Bursa'ya gideceğiz. Oradan da Çanakkale'ye geçeceğiz bakalım. Göreceğiz. Hava şu an aşırı gri ama umarım yağmur yağmaz ve çok rüzgar olmaz diye temenni ediyoruz. Arkadaşlar biz şimdi geldik, bindik feribota. Geçiyoruz bakalım Yalova'ya. Ay çok güzel. <laughs> Buraya böyle cam kenarına çok güzel masalar koymuşlar. Karşılıklı iki sandalye de var. Biz oturduk, şimdi kahvaltı edeceğiz burada. Allah'ım aşırı güzel. Saçlarımı böyle ilkokul çocuğu gibi yapmak zorunda kalıyorum. Çünkü motordayken at kuyruğu ya da salık saçla binerseniz motor binenler bilir. Aşırı karışıyor saçlar ve açılmıyor. En rahat örgü. O yüzden ördük saçlarımızı. Arkadaşlar şimdi yolumuz bitti. Bursa'ya geldik. Önce Abdal'a geldik tabii ki. Tabii ki bir Bursalı olarak canım tahinini çekiyor sürekli. O yüzden Abdal'a geldik. Açık mı? Güzel. Ya aslında Abdal diyorum ama taş fırının tahinlisi daha güzel. Taş fırında yiyin gelirseniz. Ve burada işte kafeler var. Buradan poğaçanı falan alıyorsun. Sonra buraya geliyorsun. Çayını falan alıyorsun. Bir duble tahinli aldık. Bir normal tahinli aldık. 150 lira verdik. Ah ben çocukken böyle miydi bu fiyatlar? Neyse. Şimdi çayımızı aldık. Yiyelim. Memleketime getirdim. Memleketime. Hepinize tekrar selam arkadaşlar. Yolda bir süre hiçbir şey çekemedim. Çünkü biz Bursa'da motoru bıraktık. Oradan sonra otobüste devam ettik Biga'ya kadar. Ve motoru bıraktıktan sonra yetişemiyorduk otobüsümüze. Yani saat 2'deydi otobüsümüz. Biz 13.59'da bindik. O yüzden birazcık telaşlıydı o kısımlar. O yüzden hiçbir şey çekemedim o aralıkta. Ama zaten hiçbir şey yapmadık. Sadece motoru bıraktık ve terminale geçtik. Sonra geldik. Yolculuğumuz 2-2,5 saat kadar sürdü. Kısa sürdü, güzeldi.
Şimdi de otelimize yerleştik. Birazcık dinleniyoruz. Sonra yemek falan yiyeceğiz. İşte bir yürüyüşe çıkacağız. Oraları da çekerim zaten. Hava birazcık soğuk. Tatil için biraz yanlış bir mevsim. Bu arada yoldayken leylek gördüm. Hem havada gördüm, hem otururken gördüm. Yani oturmalı kalkmalı bir yıl olacak diye düşünüyorum. Hemen bir çiçek açan bir ağaç bulup dalına da marteniçkamı bağlayacağım zaten. Şimdi birazcık dinlenelim biz. Size bir de manzarayı göstereyim. Otelin manzarası aşırı iyi. Aşırı iyi. Bakınız odamızın balkonu var. Ve bu balkonumuzun manzarası. Şöyle küçük bir masa, iki sandalye. Ve burası manzaramız. Şurada hamak gördüm. Gözüme kestirdim. Hamağa binmeye gideceğim <laughs> birazdan. Ve şu yolda yürüyeceğiz birazdan. Oraları da çekerim. Arkadaşlar odamızın adı İstavrit bu arada. Çok garip bir adı var. Arkadaşlar buralarda hiç ses yok. Aşırı keyifli. Aşırı keyifli. Kimseler de yok daha sezon açılmadığı için. Şimdi yürüyoruz. Aa, kurumuş bu çiçekler. Dileğim de ya kurursa?
Kurumaz kurumaz asla.
Kurumamış bir çiçek açan ağaç bulalım.
Tam bu kurumamış işte.
O kurumamış, oraya bak. <laughs> Tamam. Dileğimin kabul olmasını diliyorum. <laughs> Çiçeklerini döktüm.
Aşkım.
Geçireyim. Deniz mükemmel. Gerçekten mükemmel. Burada benim de desibelim kısıldı. Ben de sessiz konuşuyorum. Hani buna o kadar soğuk olmasına rağmen girmek istiyorum. Gireceğim de. Arkadaşlar yola böyle kalp yapmışlar. Aşırı romantik. Ve aşırı romantik bir yürüyüş gerçekleştiriyoruz. Burada da deniz var. Ve mis gibi deniz kokusuyla yürüyoruz. Hayır, hayır, korkuyorum, yapma. Aşkım, aşkım Allah belanı vermesin. Aşkım, aşkım. Arkadaşlar Emre beni sallıyor şu anda. Şöyle bir salıncak bulduk. Emre de bindi. Çok garip şeyler yaşanıyor şu an. <laughs> Emre'nin boyu yetmiyor.
Göbek.
<laughs> Bunu YouTube'a koyacağım. <laughs> Evet, sallanalım.
Hadi gidelim ya.
Hayır. Sallanalım.
Günaydın arkadaşlar. Bugün ertesi gün oldu artık. İyice dinlendik biz. Şu an saat 7.30. Yine erken kalktık. Bugün bayramın ilk günü. Bir kahvaltıya gideceğiz. Sonra da bakalım. Deniz çok soğuk. Dün baktık ama belki denize gireriz diye düşünüyoruz. Tekrar bir bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi biz kahvaltımızı falan ettik bugün. Çok güzel bir gün. Bugün şimdi denize gidiyoruz. Denize ne kadar girilebilir hiçbir fikrim yok. Gerçekten buz gibi. Suya baktık yürürken. Su buz gibi. Hiç giren yok ama biz sadece sezonu açmak istiyoruz. O yüzden gireceğiz. Hazırlandık. Şimdi denize gidelim. Arkadaşlar ben suya ayaklarımı soktum şu an ama hani ben normalde çocukluğum Çanakkale Akçay sularında geçti. Ve gerçekten buraların soğuğuna alışığım ama şu an yemin ederim size ayaklarım uyuştu. O kadar soğuk. Hani benim bile alışık olmadığım bir şey. Bilmiyorum girebilecek miyim ya. Çok korkunç. Arkadaşlar ben girdim ama girdiğim gibi çıktım. Çünkü vücudum gerçekten uyuştu suya girdiğim an. Aşırı soğuk. Ama sezonu açtık. Açtık mı açtık. Emre açamadı. Korktu o suya girmekten.
Çok soğuk ya, girecek gibi değil.
Yok, girilecek gibi. Yalan. Şimdi yine öylesine sadece çıktık. Hemen geçelim mi?
Geçelim.
Hemen geçeceğiz. Böyle Beşiktaş gibi giyindik.
Alakası yok. Kung Fu Panda gibi giyindim.
<laughs> Hayır, Beşiktaş gibi giyindik. Ben bembeyaz giydim. Emre de simsiyah. Müthişiz. Bakın burada hamaklar var. Yukarıdan göstermiştim zaten.
Dikkat et lan.
Düşüyormuşum şimdi. Çok gergin bir hamak. Oy. Emre beni sallasana, niye yatıyorsun? Ya böyle hava aşırı güzel gibi ama 13 derece bugün hava ve bugün denizin sıcaklığı da 13 dereceymiş arkadaşlar ve hani uzun süredir en iyi sıcaklık buymuş. Ama biz donduk. Neyse yine de olsun. Tekrar yürüyüşe çıktık. Yani burada yürümekten başka yaptığımız hiçbir şey yok. Yürüyoruz. Bugün kaçıncı günümüzdeyiz? Üçüncü gün.
Üçüncü gün.
Üçüncü günümüzdeyiz. Ve burada aşırı rüzgar çıktı. Böyle soğudu falan. Yani deniz hayallerim zaten dün suya düşmüştü. Bu arada dün deniz 13 derecedeymiş. 10.1 dereceymiş. Bayağı soğukmuş.
Bugün de 10.5 mi?
Evet, bugün de 10.5. Bugün hava daha sıcak ama bugün çok fazla rüzgar var. O yüzden daha çok üşüyoruz. Öyle. Dün akşam birazcık balkonda oturduk. Kendimize vakit ayırdık falan. O yüzden hiçbir şey çekmedim. Birazcık telefonumdan uzak kalmak isterim. Sadece müzik açmak için kullandık telefonumuzu. Şimdi de geldik bubble tea içmeye. Çünkü ben bubble tea'ye bayılıyorum. Emre de çay içecek.
Yani ben bubble tea içeceğim. Buralar bayağı doldu bu arada. Yani ilk geldiğimizde çok bomboştu. Şimdi bayramın ikinci günü bugün. Bayağı doldu buralar. Öyle deniz hala gidilecek gibi değil. İşte biz de sürekli yürüyüş yapıyoruz. Geziyoruz falan. Yani buralar çok stabil. Çok dinlenmeli bir tatil oldu. Sevdik. Bakın bayağı doldu buralar yani. Burası dün bomboştu. Biz dün de geldik buraya. Bayağı bomboştu. Bugün bayağı dolu. Dolu kalmamış. Yaban mersinini getirdiler. Umarım güzeldir. Ben bubble tea'ye bayılıyorum. Özellikle karamelliye. Ama olsun. Burada bu varmış. İçelim. Bu da Emre'nin fukara çayı. Tabii bir bubble tea gurmesi olarak hiç beğenmedim bunu. Çünkü limonatanın içine yaban mersini bubble'ları atmışlar, okey. Ama bunların da yaban mersini olduğuna bin şahit ister. Ama içiyorum limonata, hani limon tadı öyle bir baskın, öyle bir baskın ki hani burası limonlu bubble tea hariç bir şey satmamalı bence. Çünkü limon, limon. Hiç bubble tadı almıyorum. Neyse az da patlaması okey. Ama bubble'larının boyutu da çok küçük. Sevmedim ben bunu. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Ama odanın ışıkları çok kötü. Sadece şu ışıklar var ve hani okey, hoş bir görüntü katıyor ama en azından şurada bir ışık olsaydı da böyle makyajımı yaparken falan telefonun flaşını açmak zorunda kalmasaydım diyorum. Buraya gelirken bir sürü elbise falan getirdim. Giyerim diye ama yağmur falan yağdı. Yani böyle giyemiyorum. Hep aynı şeyleri giymek zorunda kaldım. Birazcık sinir oldum ama olsun. En azından tatilimizin tadı var. Highlighter'ımı da sürdüm. Zaten her yerim parlıyor. Mutluyum. Şimdi birlikte bir balık yemeye gideceğiz. Zaten çok fazla açık yer yok. Yani rakı balık yapabileceğimiz bir yer de yok. O yüzden sadece balık yiyeceğiz. Öyle. Şimdi yürüyoruz. Rüzgar durmuş. O yüzden hava daha iyi. Şurada kocaman taşlar var. Bir dakika. Burada kocaman taşlar var. Bir antik kentmiş orası. Adını hatırlamıyor Emre. Ben bilmiyorum.
Gittim de bir şey yok orada.
Dibine kadar giremiyormuşsun. Girebilseydik biz de gidecektik ama
Ya çok ot var.
işte böyle buradan göstereyim. Şimdi oturduk. İşte şu masa doluymuş. Sinirim bozuldu. Ama olsun. Denizi görüyoruz yine de. Oturduk, balık bekliyoruz. Beceremedim. Emre yapıyor.
Bunu nasıl sıkıyorlar böyle ki?
Öyle sıkılır mı o?
Ne sıkıyorlar da dursun.
Yalnız limon böyle kesilmez.
Çapraz kesim.
Evde, ay, otelde şey izledik de arkadaşlar. Yemekteyiz. Üstüne mi sıçrattın? Limon öyle sıkılmaz yalnız.
Böyle sıkıyorlar mı? Ne? Böyle sıkıyor oğlum.
<laughs> Peçete koy. Arkadaşlar burada ortam çok garip. Bilmiyorum. Yani şu an burada konuşmak ne kadar da sesim geliyor bilmiyorum. Çünkü insanlar aşırı gürültülü. Yani eğer benim videomu izliyorsa burada oturan herhangi bir insan, çevrenize daha saygılı olun. Lütfen. Bunu size söylemek istiyorum. Yani çocuğunuzun tabletinin sesini kısın. Tamam, çocuğunuzun eline tablet verebilirsiniz. Ama sesini bizim duyabileceğimiz, hatta bizim maksimum seviyede duyabileceğimiz şekilde açmayın. Ya da çalışan insanlara karşı daha kibar olabilirsiniz. Ağzınız dolu konuşmayın. Yani çevreye karşı kendi ailenizle nasıl konuşuyorsanız konuşun. Ama bilmiyorum. Yani bunlar basit kurallar. Balıkçıdan çıktık. Çay içmeye geldik. Çay içiyoruz. Ben yağmurda yürüyüp fotoğraf çekinmekten yanayım biraz sonra. Emre fotoğraf çekinmeye ne kadar sıcak bakar bilmiyorum. Çünkü yağmur yağıyor diyor. Çekineceğiz. Bu benim matematiğimi sorgulayan bir insan. Ben sayısal çıkışlıyım hukuk okumama rağmen ama inanmıyor bu neredeyse.
Yanlış bildi.
Ya bana basit bir kesir sorusu dedi.
Basit bir kesir sorusu sordum. Yanlış bildi.
Kaçı sordu? 4 bölü 376 mı büyük?
4 bölü 376
Yoksa 23 bölü 1896 mı büyük gibi bir şey sordu.
23 bölü.
Ve hani böyle basit bir hesaplamayla 6 katı vardı neredeyse ikisi arasında. Ben dedim ki 4 bölü 376 büyüktür dedim ama
Azıcık matematiği olan bilir ki ikincisi birincisinden büyüktür. Ben öyle dedim zaten ama yok, sen birincisi büyüktür dedin.
hayır, sen de öyle deme. Sen dedin ki bence de öyle, doğru dedin. Sonra biz hesapladık. İlk söylediği 0.01, diğeri de 0.012. Yani arada 0.001'lik bir
İkilik, onu da yanlış.
ikilik bir <laughs>
<laughs>
fark var. Bana gelmiş diyor ki senin matematik kötü, senin matematik kötü.
Ya, o sayıları ben kafadan hesapladım ama öyle düşün.
Ben de kafadan hesapladım. İşlem yaptığımı mı gördün? Neyse şimdi bu pastanın 4 bölü bilmem kaçını Emre'ye vereceğim ve gerisini ben yiyeceğim.
Yazdın, çizdin. 4.
Arkadaşlar günaydın. Şu an saat 8.30 falan. Bugün son günümüz artık. Son kahvaltımıza indik. Kahvaltımızı edeceğiz. Kahvaltımız, ben tatlı da aldım. Çünkü niye olmasın? Bu da Emre. Benim tatlım burada. Gidiyoruz artık. Toplandık. See you. Biga'ya geldik. Bakma bana. Otobüs saatini bekliyoruz. Bursa'ya geçeceğiz. Bursa'dan da motorumuzu alıp İstanbul'a yola çıkacağız. Buradan otobüse geçiyoruz zaten. Böyle bir oturduk bir yere. Çay soda yapıyoruz. Emre tabii ki çay içiyor. Başka bir şey içer mi hiç? Hiç başka bir şey içer mi? Yine çay içip Brawl Stars oynuyor. Klasik <laughs> Emre.
Gerçekten çok soğudu ama yolda üşümemek için katman katman giyiniyoruz arkadaşlar. Pantolonun altında tight var. Üstünde pantolon, işte çoraplar uzun. Sonra bu sivitin içinde bir tane daha tişört var. Ve arada bir ceket var. Üstünde de bu zaten motor ceketi falan derken üşümüyoruz yolda. Şimdi Bursa'dayız. Motoru almaya gidiyoruz. Gidelim. Bugün kaçıncı gün artık bilmiyorum. Dün biz dönemedik. Çünkü Bursa'ya geldik biz ve felaket bir yağmur yağdı. Sonra benim ailem Bursa'da yaşıyor işte. Biz de kaldık. Şimdi bugün yağmur durdu. Yağmur durmuşken hemen gazlayalım dedik. Şu an Gemlik Orhan Gazi arasındayız. Yine çay söyledik çünkü donuyoruz yolda. Yani tatlı su motorcusu değiliz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar yağmura yakalanmadan geldik ama Yalova ve Orhan Gazi arasında felaket sis olan bir bölge var. Orada o kadar üşüdük ki anlatamam. Şimdi feribottayız tekrar. Artık karşıya geçiyoruz İstanbul'a. Kocaeli'ye geçiyor galiba işte. Oradan da eve kadar bir yaklaşık bir saat yolumuz var. Artık bitsin bu yol yani, o kadar yoruldum ki özellikle havanın bu kadar soğuk olması çok yorucu. Kat kat giyindim. Ona rağmen aşırı üşüyorum. Yani çok soğuk. Baf müthiş bir şey sadece. Sadece şu baf müthiş bir şey, bunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar sonunda yol bitti. Biz artık evimize vardık. O yüzden mutluyum. Yol çok yorucuydu. Özellikle dönüş çok soğuktu. Ama tatile değdi diyebiliriz. Şimdi 5 gün daha tatilimiz var okul açılana kadar. Biz 5 gün bir inzivadayız. Asla dışarıya çıkmayacağız. Öyle. Videoyu da burada bitireyim dedim. İzlediğiniz için teşekkürler.